Cenab-ı Allah sabır versin inşallah. Zor bir mesele. Onu da aynı şekilde açalım o beyaz kefen parçasını. Evet. Şimdi kapağı açacağız. Evet. Sen orada çözersin. Sen. Gelmek istemiyorsa hanımefendiye zorlamayalım tabii ki. Tamam. Volkan Bey yastığını da yapalım inşallah.
Ünlü oyuncu Şinasi Yurtsever elli bir yaşında hayatını kaybetmesinin ardından son yolculuğuna uğurlandı. İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede mide kanseri nedeniyle hayata gözlerini yuman Yurtsever için Atatürk Kültür Merkezi'nde anma töreni düzenlendi. Törene ailesi, yakın dostları ve sanat camiasından birçok isim katıldı. Oyuncunun acılı annesi Güler Yurtsever ayakta durmakta güçlük çekerken törende taziyeleri kabul etti. Törene Kerem Kupacı, Ahmet Kural, Ferit Aktuğ, Bora Akkaş gibi birçok ünlü isim katıldı. Ahmet Kural'ın gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Törende konuşan Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, Yurtsever'i her zaman yüzünde bir gülümsemeyle hatırlayacağız diyerek andı. Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Günay ise sanatçının duyarlılığı ve nezaketiyle herkesin gönlünde yer edindiğini belirtti. Oyuncu Sadi Celil Cengiz, o hep hayatın içindeydi, hikayelerin adamıydı, onun yanında bir saniye bile canınız sıkılmazdı sözleriyle Yurtsever'i anarken Selçuk Aydemir ise Şinasi hepimizden önce eve döndü. O kimseye yük olmadan sadece neşe ve mutluluk saçmak için dünyaya gelmiş gibiydi ifadelerini kullandı. Anma töreninin ardından Yurtsever'in cenazesi Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne götürüldü. Burada kılınan öğle namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Sevenleri ve meslektaşları usta oyuncuya dualarla veda etti. Sanat dünyası yıllarca komedi ve dram projeleriyle izleyicinin kalbinde taht kuran Şinasi Yurtsever'in kaybıyla büyük bir üzüntü yaşarken ünlü oyuncunun eserleri ve anıları hafızalarda yaşamaya devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.